Fenerbahçe'de Eylül sonunda olağanüstü kongre var, şu an için Saadettin Saran, Hakan Bilal Kutlualp ve Mahmut Uslu muhtemel adaylar olarak öne çıkmış durumda. Ali Koç'un Şampiyonlar Ligi'nde devam edilip edilmeme ya da Süper Lig'e kötü ya da iyi başlayıp başlamamaktan bağımsız olarak aday olma ihtimali yüzde seksen beş bölü doksan. Hakan Safi'nin ipi çekildi çekilecek. Ali Koç'un yeni dönemde listesinde yer almayacak isimler, Yıldız Mehmet Dereli vefat etti. Yıldız Acun Ilıcalı istifa etti. Ilıcalı'nın boş bıraktığı futbol şubesinden sorumlu yönetici ve basın sözcüsü görevine şu anda atanan bir isim yok. Yıldız Erol Bilecik istifa etti. Bilecik'ten boşalan başkan vekilliği görevine basketbolda önemli işler başaran Sertaç Komsuoğlu getirildi. Komsuoğlu, Futbol A Ş'deki görevlerinden istifa etmişti. Yıldız Hamdi Akın yeni dönemde yok. Yıldız Hakan Safi'nin koltuğunu sallanıyor. Ali Koç, pek çok uygulamasından rahatsız. Barut ve Özen favori adaylar, Ali Koç'un yeni dönemde yönetim listesine eklemek istediği isimler ise gelecekte Fenerbahçe Başkanı olması düşünülen Abdi İbrahim'in sahibi Nezih Barut ile zamanında Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe'ye başkan ol dediği Ergun Özen. Ali Koç'un hem Barut hem de Özen'le güçlü ve kuvvetler ayrılığına dayalı bir yönetim kurulu oluşturmak istediği de gelen bilgiler arasında.